Dostluk günümüzde az rastlanan bir kavram olmakla birlikte hala yaşayan bir kurumdur. Theodore Roosevelt'in dediğine göre arkadaş seçilebilir kardeştir.
O kim lan?
Eski futbolcu. Adana Demirspor'da oynuyordu.
Olurum be evladım. Amerika başkanı adam.
Zaten çok iyi topçuydu. Gelecek vaat ediyordu. Demek o kadar yükselmiş.
Nerede kalmıştık İsa?
Abi bir yerde kalmadık.
Bir yerde kalmış olmamız lazım ya. Saçmalama.
Roosevelt'te kaldık.
Dostluk. Dostluk. Yaz bakalım. Dostluk kavramı genellikle ilkokul sıralarında ve mahalle ortamlarında yeşerip yıllar boyu sürene ezeli dostluk, sonradan kavgaya dövüşe dönene de ezeli rekabet denir.
Yalnız ben dostluktan rekabete nasıl geçtiğimizi anlamadım.
Efendim çok rica ediyorum bölmeyin. Rica ediyorum.
Pardon.
Senin daha önce dostun oldu mu ya?
Oho! Olmaz mı ya? Ben bir kere birçok arkadaşımla dost hayatı yaşadım.
Mesela merak ediyorum, anlatsana.
Yatılı okulda bir sürü vardı, bir sürü. Yaz bakalım İsa. Dostlarımız. Bar kızı Leyla kendisine yüz vermedi diye intihara teşebbüs ederek beynine iki kurşun sıkan, fakat ancak kafatasını delerek alay edenlerden kurtulmak için bütün hayatınca yolda kalpak giyerek dolaşmak zorunda kalan meyhaneci Hızır mesela. Ve onunla birlikte ortaokulda kekemeliği ve garip mistik düşünceleriyle arkadaşlarının alay konusu olan ve şimdi hava gazıyla intihar ettiğinden ölmüş bulunan ve evlerindeki şecere ağacında taze yağlı boyayla yeni boyanmış yeşil titrek bir yapraktan ibaret kalan Ercan. Ve Ercan'la birlikte annesi Rus, babası İtalyan olan ve sınıfta ve bahçede paltosunu hiç çıkarmayan ve daima gözlüğü ve paltosuyla ilkokul birinci sınıf çocuklarıyla top oynayan ve gavur diye ve kambur diye horlanan Altan var mesela.
22 yaşında veremden ölerek bizleri ve ailesini elemlere boğan ve Albay Sait Bey'in biricik oğlu ve liseden 4 defa kovulmuş olup sanatoryumdan 6 defa kaçan ve yağmurlu bir ilkbahar akşamında hastaneden son kaçışında üstündeki ıslak kıyafetleri bile çıkartamadan kanıyla boğulan Ertan var mesela.
Poyraz, iyi misin?
İyiyim Despina Hanım.
Ya görün nelerle uğraşıyorum ben.
Ya baba, senin de amma çok arkadaşın varmış ya.
Oo.
Seferim var bir de. Genç yaşta dertten kederden saçları ağaran, gözü kara, yüreğindeki sevda gözünden kara bir de Seferimiz var.